Selamun aleyküm arkadaşlar. Kereviz yemeği yapacağım. Burada malzemeler: 4 portakal, 6 tane patates, 3 tane havuç, 1 tane kuru soğan, 3 limon, 2 kereviz. Burada da arkadaşlar şimdi kerevizin suyunu hazırlıyorum. Soyduğum zaman kararmasın. Bir tane limonu kerevizin suyun içine koydum. Soyduğum kerevizleri bunun içerisine alacağım. Burada da bir kaşık tuz, bir kaşık toz şeker yine kereviz için. 2 kaşık un, bir su bardağından bir parmak aşağıya yağ. Şimdi malzemelerimi hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Malzemeler bunlar. Soyduğum kerevizleri şöyle suyun içerisine alalım. Kararma olmasın, limonlu suyun içerisinde beklesin. Başlayalım yemeğimizi yapmaya. Yağını koydum. Altını da yaktım. Doğradığım soğanları içerisine aldım. Önce soğanları kavuralım, sonra havuçları. Soğanlar kavruldu arkadaşlar. Şimdi havuç da kavrulsun. Rengi çıkana kadar kavuracağım. Şimdi unuyla da kavurup karıştıralım arkadaşlar. Unu da kavuralım kokusu çıkana kadar. 2 kaşık unu hep koydum. Çünkü benim burası iş yeri olduğu için benim kerevizim çok. Bunu da güzelce kavuralım. Tuzla şekeri de aldım. Soğuk suyla açalım. Bir su bardağından bir parmak aşağıya limon suyu. Onu da içerisine aldım. 2 su bardağı da portakal suyu. Hatta 2,5 su bardağı. 2,5 su bardağı portakal suyunu da koydum içerisine arkadaşlar. Bir iki kaynar gelsin. Malzemeleri ilave yapalım. Kerevizimi koydum içerisine. Bakın bembeyaz. Kararma olmadı arkadaşlar. Şimdi patatesleri de şimdi pişmeye bıraktım arkadaşlar.
Rengi falan çok güzel oldu. Kereviz yemeğim kaynara çıktı. 20 dakika pişse yeterli arkadaşlar. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Kerevizin saplarını da aldım. Yapraklarını bir dakikada bununla pişsin. Tamam, yemeğimiz hazır. Kereviz yemeğim hazır arkadaşlar. Şöyle servisini de yapayım. Mis gibi oldu. Suyu falan bakın. Duru değil. Destek verirseniz arkadaşlar, kanalımda kalırsanız Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Mis gibi bir kereviz yemeği oldu arkadaşlar. Desteklerinizi beklerim. Hoşça kalın.